Merhaba sevgili Galatasaraylılar, Transfer Sports kanalımdan hepinize güzel bir hafta sonu olmasını diliyorum efendim. Evet, Galatasaray gündemiyle yine karşınızdayız. Zeki Uzundurukan bize gündemi paylaşacak. Bakalım neler var.
Tabii.
Ondan sonrasında biraz sorularınızı cevaplayacağım. Notlarımı aldım. Sizlerin yorumlarınızı, görüşlerinizi Zeki Bey ile beraber burada üzerinden geçeceğiz. Zeki Bey kendince o da cevaplayacak, yorum katacak. Sizleri de kanalıma bekliyorum efendim. Bu arada mesajlarınızı okudum. Evet, Galatasaraylıların biraz enerjisi düşmüş. Biraz artık heyecanlarını kaybetmişler ama lütfen heyecanı kaybetmiyorsunuz.
Olmaz.
Lig başlamadı henüz. Galatasaraylılık bu demek değil. Takımınıza, yönetime güvenin sevgili sarı kırmızılılar. Evet.
Şöyle bunu anlatmaya çalışıyorum ama Galatasaraylılar da hani çok alıştıkları için Erden Timur dönemindeki Galatasaray'ı bekliyorlar.
Haklılar, evet.
Sonuçta Erden Timur'un kurduğu o kadro 2 yıldır şampiyon oluyor ve o kadro duruyor şu anda.
Tabii paniğe gerek yok.
Elbette ki takviyeler yapılacak ama kolay değil. Çok pahalı oyuncular ve Dursun Başkan da UEFA ile sıkıntı yaşamamak için denk bütçe uygulaması, finansal fair play uygulaması nedeniyle bu işe çok dikkat ediyor. Yoğurdu üfleyerek yiyor. Çok açılmak istemiyor. O yüzden de hani bunu cimrilik olarak algılayın ya da bence cimrilik olarak algılamayın da şöyle çok dikkatli olmak zorunda gerçekten Galatasaray. Hani
Cimri de davranıyor olabilir başkan.
hayır cimri davranmıyor ama şimdi Galatasaray olunca gerçekten bakın şimdi dün bir bilgi geldi.
Biraz cimri davranıyor ama.
İşte McTominay için tekrar Galatasaray harekete geçiyor. Oyuncuyu transfer etmek kararı aldı ama Manchester United McTominay için 25 milyon euro istiyor. Oyuncu 10 milyon euro istiyor yıllık. Etti mi 35 milyon euro. 35 milyon euro Türkiye'de verecek kulüp yok sevgili Galatasaraylılar. Ama başta bu oyunculara talip olmamak lazım. Yani şartlarını öğrendikten sonra işte bu medyaya düşmemeliydi. Evet gerçekten Galatasaray'ın ama bunları mesela Erden Timur bir şekilde böyle oyuncuları transfer edebiliyordu. Sunum yapıyordu, karşı tarafı ikna ediyordu. İşte 10 liralık adamı 3 liraya 4 liraya alabiliyordu. Şimdi tekrar başa dönüldü. Yani transfer sihirbazı yok artık Galatasaray'da. Bunu kabul edelim. İşte hani diyoruz ya Beşiktaş'ta var.
Ama şimdi moral de bozmamak lazım.
İşte Hüseyin Yücel ve Mete Vardar bu işleri çok iyi biliyorlar ve gerçekten transfer sihirbazlığı yapıyorlar.
Ben de umutsuz düşünüyorum ama.
Şimdi Milik de gündeme geldi mesela Beşiktaş'ta. Beşiktaş uçuyor yani transferde. Galatasaray ve Fenerbahçeli taraftarların o mutsuzluğunu anlayabilirim. Fenerbahçe'de aynı şeyler geçerli. Kardeşim En-Nesyri nerede diyorlar. Şimdi Roma'ya imza atmak üzere.
Evet, Fenerbahçe de bir transfer yapmadı.
Maximin'i alacaktın sen nerede? O da yok. Yani Ve Fenerbahçe'ye şu ana kadar 24 tane Avrupa'da yazılmadık santrafor kalmadı ve şu anda ortada eski takım var. Ama Galatasaray'ın avantajı şu: Galatasaray ligde şampiyon olmayı çok iyi biliyor. Ama lig şampiyonluğu artık Galatasaray taraftarını kesmiyor haklı olarak.
Evet, o yüzden daha büyük hedefleri var.
Çünkü Galatasaray şampiyon oluyor. Galatasaray bir gün o coşkuyu yaşadıktan sonra transferlere, Avrupa'ya daha hedefi büyütüyorlar.
Alıştılar artık.
Niye? Son 31 yılda Galatasaray'ın yanılmıyorsam 16 ya da 17 şampiyonluğu var. Yani 2 yılda birden de o istatistik hani neredeyse her yıl şampiyonluğa dönüştürecekler bu işi. Yine şampiyonluğun en güçlü adayı Galatasaray. Niye? Şampiyon kadro duruyor. Barış Alper gibi bir He-Man'i var. Bir ne diyeyim jet uçağı var. Bir turbo motoru var.
Icardi'si var.
Bir
Mertens'i var.
hızlı treni var.
Torreira'sı var.
Hızlı treni var diyeyim çünkü sağ kanattan bir hızlı tren gibi ray döşenmiş o bölgeye ve hızlı tren gibi gidip geliyor.
<laughs> Evet.
Yani ama transferler yapılacak. Dün gelen bilgi şuydu. İşte yönetim kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu'yla sportif direktör Cenk Ergün Manchester'a gitti. İşte Manchester United yöneticilerle görüşüp hem McTominay hem de Wan Bissaka için tekrar pazarlığa başlayacaklar. Ama dediğim gibi Manchester United McTominay için 25'ten inse inse 20'ye iner. Hadi diyelim 15'e indi. 15'e indi diyelim. Oyuncu 10 milyon euro istiyor. Etti mi gene 25 milyon euro. Wan Bissaka yine hadi yıllık ücrette Wan Bissaka'yı ikna edersin ama oyuncu için istediği rakam 15 milyon euronun altına inmek istemiyorlar.
Hmm.
Çünkü önemli bir oyuncu. Şimdi burada tabii ki Guele doue transferi bitmişti aslında ama başka rakipler araya giriyor. Menajer farklı telden çalıyor. Yani kolay değil. Tabii ki burada ne demek kolay değil? Bunları Erden Timur şakır şakır alıp geliyordu. O Erden Timur'du. Hani Erden Timur güzellemesi de yapmayacağım ama bunu anlatabilmek için kıyaslama yapmak zorundayım.
Evet, yani
Sevgili Galatasaraylılar, işte Beşiktaş niye bu transferleri yapabiliyor?
bir şey soracağım.
Çünkü iş bitiren bir iki yöneticisi var.
Evet.
İşte iş bitiricilik farklı bir şey. Yani ikna kabiliyeti farklı bir şey. Herkes gider ister. Ama istemek var, istemek var. Karşı tarafı hipnotize etmek var. O işi laf kalabalığı değil.
Laf kalabalığı yapmak var. Belki de, tabii.
Sunumla hayır. Adamın bir aurası var. Bir hipnotize gücü var. Karşı tarafı inandırma, ikna etme gücü var. Aklını çelme gücü var. Zekasıyla, kurduğu cümlelerle. Bunu herkes yapamaz. Transfer böyle bir şey.
Ama ben yine de sağ bek transferinin artık önümüzdeki hafta biteceğini düşünüyorum. Çünkü Galatasaray taraftarı ayaklandı. Hashtagler açıyorlar sosyal medyada. Hatta bugün madde madde onları da koymaya başlamışlar. İşte Boey'dan 35 milyon euro aldın nerede? İşte kombineler, localar satıldı neler? Dev sponsorlukların parası nerede? Bu paralar nerede Dursun Özbek diye artık taraftar da isyan etmeye başladı. Bu sese kulak verecekler artık. Hani 3'e 5'e bakmadan da bence sağ bek transferinin de, orta 8 numara transferinin de hatta hatta bile yabancı kontenjanın dolu olmasına rağmen oyuncu gönderebiliriz diye işte Zaha'ya Fulham talip, Al Hilal talip, ne bileyim oralara bu oyunculardan bir ya da birkaçı satılıp bir de 10 numara transferi yapabilirler. Hani çünkü taraftar gerçekten fitili ateşledi. Yani bu kadar aylardır oyuncularla görüşülüp sonuç elde edilememesinin nedenini başkana bağlıyorlar. Başkan da koltuğunu sağlamlaştırmak için, eleştiri oklarını göğüs gerebilmek için hemen talimat vermiş tabii ki. Ya artık taraftar sabrı taştı, sabırlar bıçağın ağzı gibi inceldi. Taraftar patlama noktasında, gidin şu oyunculardan en mantıklı olanı, işte bize gelmek isteyeni, gelecek vadeden oyuncuları özellikle sağ bek konusunda bitirin talimatı vermiş. Tabii orta sahada da dediğim gibi hep maliyete takılıyor. Yani oyuncular Galatasaray'a gelmek istiyor. Hadi gidip imza atalım diyor. Para.
Bir şey sormak istiyorum bu noktada. Galatasaray videosu çekerken tabii ki başka takımları pek konuşmak istemiyoruz ama sonuçta gündemde aslında sizler de zaten takip ediyorsunuz diğer kulüpleri, diğer takımları da. Bu takipte etmek zorundayız. Bunu da konuşmak zorundayız. Şimdi Beşiktaş ikna kabiliyeti yöneticilerinin var dedin ama para olarak da Beşiktaş'ın iyi bir parası mı var kulübünün?
Şimdi şöyle, ben Başkan Hasan Arat'la konuştuğumda Al Musrati 12 milyon euro. Evet ama Zeki dedi, 4 yılda ödeyeceğiz biz parayı dedi. Zaniolo'nun içinde Galatasaray 5 yılda ödeyecek. Hala bonservisini ödüyor.
Hani şimdi Galatasaray şampiyon bir kulüp.
Yani mesela Musrati'yi aldı 4 milyon 4 yılda ödeyecek 12 milyon euroyu.
Daha çok parası vardır.
Şu anda 18-20 milyon euro veren var Musrati için, talip var. Alırken kazanıyor. Muçi 10 milyon euroya aldı. 15-20 verenlerin olduğu söyleniyor. Yani satarken de bu pazarı da bildikleri için oyuncuyu satacaklarına da inanıyorlar. Yani sonuçta bence hani İtalya'da 4 kez gol kralı olmuş bir oyuncuyu aldılar. Yani Ciro Immobile 2 yıl önce yazsaydık biz gazetelerde bizde dalga geçerlerdi. Yani Messi ile Ronaldo'yu, Haaland'ı yazmak gibi bir şey, Mbappe'yi yazmak gibi bir şeydi. Tabii önce o trafik kazasından sonra ailesiyle, bu arada o trafik kazasını da söyleyeyim.
Evet.
Kırmızı ışıkta geçen bir tramvay, metrobüs bunların arabasına çarpıyor. Ailesi falan, çocukları, eşi falan yaralanıyor. Ondan hani bir travma yaşadığı için geçen yıl Immobile çok Katkı veremedi ama 43 maça çıkıp 11 gol attı yine de.
Hı hı.
Yani Beşiktaş'a geçmeyelim. Ben Galatasaray'ı konuşuyorum.
Evet, evet.
Yani kardeşim Galatasaray'da para var. Galatasaray'da para var. Bunu biliyor. Harcama limiti de var.
Ya tedbirli davranmakta tabii ki fayda var.
Tedbirli davranıyorlar. İşte Kemerburgaz'ı bir an önce bitirelim diyorlar. İşte Galatasaray Adası'na büyük yatırımlar yaptılar.
Şu var sevgili Zeki Uzundurukan.
Başka başka da planları vardır mutlaka başkanın ama Galatasaray transfer yapmak zorunda artık. Okan Hoca çünkü kampa oyuncu bekliyor. Birinci kamp bitiyor. İkinci Avusturya kampını en azından iki oyuncuyu yetiştirmek zorundalar.
Eğer ki, değil mi sevgili takipçilerimiz, yani bence sizler de benim gibi düşünüyorsunuzdur. Rafa Silva'yı kaçırmamış olsaydı Galatasaray, taraftarlar bu denli panik yapmayacaktı. Rafa Silva artı Batshuayi transferi olmuş olsaydı bile, hani Rafa Silva'nın gitmesi gerçekten herkeste bir şey yarattı, boşluk ve
Rafa Silva gitmedi. Rafa Silva Beşiktaş'a
yani başka takıma gitmesi.
gelmeden 3 gün önce Erden Timur İbrahim Hatipoğlu'nu arıyor. Diyor ki bak böyle böyle durum var. Beşiktaş istiyor, oyuncuyu alacak. Bize 3 yıllık 23 milyon euroluk bir maliyeti çıkıyor bu oyuncunun.
Harekete geçin.
İbrahim Hatipoğlu da diyor ki biz artık o defteri kapattık. Biz Rafa Silva ile ilgilenmiyoruz diyor. Beşiktaş alıyor.
Bıraktılar yani.
Yani yoksa zaten Erden Timur işi bitirmişti.
Evet.
Portekiz gazetelerinde sayfa sayfa manşet çıkıyordu Galatasaray ile ilgili. Galatasaray yarıştan çekilince Beşiktaş da bastırdı, parayı aldı. Şimdi o işin bir tarafı ama şimdi şöyle bir tehlike var.
Neyse artık bitti.
Ben geçtiğimiz günlerde bunu da söyledim. Videolarımı sürekli izleyen Galatasaraylılar bilir. Bakın dedim, Oğuz Aydın için Beşiktaş devreye girdi. Fenerbahçe'nin de devreye gireceğini öğrendim.
Evet demiştin.
Hatta şunu söylemiştim. İşte Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, ya biz böyle değerli bir oyuncuyu niye rakibimize kaptıralım ki? Niye daha güçlensin Galatasaray? Biz niye almıyoruz dediğini kurmaylara öğrendim dedim. Ve dün Alanyaspor'la temasa geçti Fenerbahçe yönetimi. Fenerbahçe ve almak istiyorlar.
Gerçekten bunu 3-5 video önce söyledi Zeki Uzundurukan. Gerçekten videolarımızda var.
A-Spor yayınlarında da söyledim.
Aynen.
Fenerbahçe dün devreye girdi. Alanyaspor'la görüşüyor. William Davilla gibi bir menajeri olan oyuncuyu her takıma o bir şekilde pazarlıyor. Çok uyanık bir menajer. Galatasaray'dan uzaklaştırıp daha çok para kazanmak için her şeyi yapar. Yani Galatasaray elini çabuk tutmazsa Beşiktaş teklifini yaptı ama Beşiktaş'a çok böyle bir geri dönüşü olmadı. Oyuncu Galatasaray'a gelmek istiyor ama bir yere kadar, çünkü Alanyaspor burada yetkili. Alanyaspor, ben Fenerbahçe'den çok iyi bir teklif aldım.
Evladım, oğlum ben seni Fenerbahçe'ye veriyorum dediğinde Mourinho'lu bir Fenerbahçe var.
Tabii.
Yani nereye kadar diretecek? Çünkü diyelim ki 7 milyon euro. Fenerbahçe o 7 milyon euro bonservisini verdi. Oğuz Aydın'a da dedi ki ben sana 3 milyon euro veriyorum. Oğuz Aydın gitmez mi? Alanyaspor'dan 1 milyon euronun altında bir para kazanıyor sonuçta. Belki 5-600 bin euro. 5 katını 6 katını alacak, gider. Bu işler böyledir. Elini çabuk tutmazsan elindeki ekmeği alırlar. Oğuz Aydın da kaçarsa taraftar iyice yönetimi sıkıntı ya da yönetim sıkıntıda kalır, çok eleştirilir. O yüzden Dursun Özbek yönetimi bence para var, para harcamalı ve bu transferi yapmalı. En azından yerli transferini yapmalı. Yerli harekatı ile ilgili şunu da söyleyeyim. Tabii notlarım var. Okay Yokuşlu ile ilgili de ön libero mevkiine Beşiktaş ve Trabzonspor bir yarış halinde şu anda Okay Yokuşlu ile ilgili Galatasaray'da dahil oldu. İşte Roma'dan Zeki Çelik istemediğiniz bir oyuncu ama Galatasaray istiyor Zeki Çelik'i. Roma ile görüşecekmiş. O da düşünülen bir oyuncu. Sağ beke düşünülen bir oyuncu. Bir bakarsınız işte Guele Doue derken, Wan-Bissaka derken Zeki Çelik transferi de olabilir.
Evet.
Bunu da söyleyeyim. Yine aldığım notlardan, gün içinde aldığım notlardan birkaç tanesini daha paylaşayım. Højbjerg'le ilgili çok konuşmuştuk. Højbjerg'le ilgili Galatasaray yine masada hem Tottenham'da kulübüyle hem de Højbjerg'in menajeriyle bir randevu talebinde bulunmuşlar. Højbjerg'le ilgili ikinci bir görüşme daha yapacakmış Galatasaray. Diğer taraftan Everton, Davinson Sanchez'in Galatasaray'a teklifte bulunmuştu. Teklif 15 milyon euroydu. 20 milyon euroya çıkardı teklifini, revize edip yenilediler teklifi. İkinci teklif 20 milyon euro. Galatasaray'ın beklediği rakam 25-30 milyon euro arası bir rakam ama Everton'la Galatasaray arasındaki görüşmeler sürüyor. Davinson Sanchez gidebilir. Galatasaray bu arada Efe Akman'ın sözleşmesini uzattı. 2028'e kadar uzattı. 18 yaşında Efe Akman ve ön libero mevkiinde oynuyor. Dediğimiz gibi Galatasaray Scott McTominay için tekrar harekete geçti. Hatta Manchester United'la Scott McTominay'ı konuşurken Wan-Bissaka ile ilgili tekrar şansını deneyecek Galatasaray. İki yönetici İbrahim Hatipoğlu ve Cenk Ergün Manchester'a gitti. Ve orada Manchester'lı yöneticilerle, United'lı yöneticilerle tekrar görüşecekler. Bakalım ne sonuç çıkacak, hep birlikte göreceğiz. Yine Galatasaray eğer Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz ya da Tete'den birini satarsa gündeme gelen bir isim daha var. Ivan Perisic. Hırvatistan'ın efsane futbolcusu Ivan Perisic Galatasaray'ın gündemine gelmiş. 35 yaşında oyuncu. Geçen yıl Tottenham'dan Hajduk Split'e kiralık verilmişti. Tekrar döndü Tottenham'a. Piyasa değeri 2 milyon euro gösteriliyor ama yaşı nedeniyle gösteriliyor. Ivan Perisic sonuçta önemli bir oyuncu, sol kanat oyuncusu. Kanat oyuncularından birini Galatasaray satabilirse tabii ki Ivan Perisic tekrar gündeme gelebilir sevgili Galatasaraylılar.
Şimdi biz Zeki Bey'le tabii ki işimiz zaten spor, futbol. Tüm gün biz de tabii ki bunları konuşuyoruz. Hem takip ediyoruz kaynaklarımızdan, kanallardan, maillerimizden, muhabir arkadaşlarımızdan hem de tabii ki aramızda tüm gün konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Sen bugün böyle bir şey dedin. İlk defa bu kadar kısır bir transfer sezonu yaşanıyor dedin bugün.
Evet. Uzun yıllardır böyle bir şey olmamıştı.
Evet. Hiç yaprak kıpırdamıyor dedi Zeki Bey bugün.
Özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray'ın bu kadar hani Avrupa Futbol Şampiyonaları daha önce de oldu. Avrupa Futbol Şampiyonası öncesinden oyuncularla görüşülüp anlaşılırdı. Şampiyona sonrası imza atılırdı. Bu sene transfer piyasasında ücretler çok yüksek olduğu için kulüpler çok böyle sıkıntı yaşıyor, öyle söyleyeyim. Nakit konusunda sıkıntı yaşıyor. Çünkü oyuncuyla anlaşıyorsun. Kulübü diyor ki ben bu oyuncuyla ilgili bu parayı istiyorum. Ama sonra tamam bir şekilde pazarlık yapıyorsun. Adam diyor ki oyuncuyla anlaşabilmen, Türkiye'ye götürmen için banka teminatı istiyorum diyor. Banka teminatını göster bana, ondan sonra oyuncuyu götür. Bonservisi elinde olan oyuncular da imza parası istiyor. İşte Rafa Silva gibi. 10 milyon euro imza parası istedi. 6 milyon euro yıllık ücreti var. 10 milyon euro imza parası. Yani bu kalitedeki oyuncular genelde bonservis ücreti kadar imza paraları istiyorlar. Piyasalar çok şişti. Bir yerde bunu da artık bir standart, bir sınırlama getirilmesi lazım. Bir üst limit, bir alt limit. Suudi Arabistan piyasayı çok yükseltti. Eskiden Çin önce yükseltmişti. Sonra MLS yükseltti.
Evet ve şimdi Suudi Arabistan son yıllarda.
Şimdi Suudi Arabistan'da çok uçuk. Katar biraz daha geri adım attı. Suudi Arabistan sonra Türkiye. Diyecekler ki majör liglerde işte bir sürü oyuncuya 55 milyon, 100 milyon, 150 milyon euro. Onlar üst düzey A+ o transferler ve o takımların bütçesi var zaten. Onlar bu kadar transfer yapmıyor. Mesela Bayern Münih geçen yıl Harry Kane'e 104 milyon euro verdi.
Evet.
Ama Harry Kane de leblebi gibi gol atıyor. Yani diyeceksin ki şampiyon olamadı, o ayrı.
Sence Galatasaray, yani tabii ki biz burada konuşuyoruz. Elbette ki takipteyiz, kulüpten bilgi alıyoruz ama şimdi bizler de yönetim değiliz tabii ki sevgili takipçilerimiz ama sence kaç transfer yapacak, kaç futbolcu alacak?
Ya bir defa şu anda eldeki kadro Galatasaray'ın şu anda 16 yabancısı var.
Çok futbolcu almayacak gibi görünüyor.
Seneye kadroda 12 yabancı olacak. 12 yabancı olacak. 11 yabancı ile sahaya çıkabiliyorsun. 12 yabancının üzerindeki yabancılar için federasyona 1 milyon lira ekstra para veriyorsun lisans çıkarmak için. İşte Galatasaray'ın 10, 12 yabancı, 16 var. 4 yabancı için ekstradan 4 milyon lira daha verecek. Bu bir kulüp için Hem maliyet hem de oyuncuları oynatabilmen için, tribüne göndermemek için de yabancılardan göndermen gereken oyuncular, iki yabancı alacaklar. Biri sağ bek, biri de 8 numara. Hemen orta saha oyuncusu alacaklar. Ama işte ne bileyim işte Davinson Sanchez gidebilir. İşte Kerem Aktürkoğlu gidebilir.
Satış da olursa tabii.
Barış Alper Yılmaz olabilir. Yani satış olacağını düşünüyorum bu sene Galatasaray'dan. O satışlara göre kontenjan açılacağı için onların mevkilerine başka başka oyuncular transfer edilecek.
Evet. Tabii sürpriz bambaşka isimler de gündeme gelebilir. Peki tamam, enerjimizi yükseltelim.
Evet.
Moralleri bozmayalım. Şimdi siz sevgili takipçilerimiz gerçekten sizler de emek veriyorsunuz.
Evet.
Giriyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Hayli uzun, hayli güzel yorumlar, değerlendirmeler yazıyorsunuz. Sesinizi bizim sayemizde duyurmaya çalışıyorlar. Evet, şimdi Mehmet Ay selamlarımızı yolluyoruz. Mehmet Ay takipçimiz demiş ki sizi sevdiğimiz için izlemeye çalışıyoruz. Ancak Galatasaray yönetimine iletsin Zeki Bey. Heyecanımız kalmadı ve demiş ki Doue'ye 9-10 milyon vermek yerine Bissaka'ya 15 milyon verip almak daha mantıklı. Böyle kısa kısa takipçilerimizin yorumlarına şey yapalım.
Tabii söyledim zaten.
Evet.
Tekrar bir çıkarma yapıyorlar. Bir nabız daha yoklayacaklar Wan Bissaka için.
Aynen. Evet. Hadi bakalım. Günhan Salepçioğlu selamlarımızı gönderiyoruz. Barış Alper Yılmaz hep konuşuyoruz, hep konuşuyoruz. O da demiş ki Barış Alper gitse bile duygusal biri 2 sene sonra tekrar yuvaya döner. Ne diyorsun?
O bir atom karınca. O bir yanardağ ordusu.
Gitti diyelim. <laughs>
O bir ateşlere basarak yürüyen takım ruhu. O bir başkomutan futbol sahalarının. O bir dediğim gibi cesur yürek. Yani Türk futbolunda böyle bir oyuncu var.
Yani gitse döner mi sence?
Şöyle tutunamazsa bu işte Yusuf Yazıcı farklı.
Diyelim gitti, hani duygusal. Hı. Yusuf Yazıcı döndü mesela.
Yusuf Yazıcı Avrupa'da hala takım arıyor.
Ama oynadı o da. Tabii tabii.
Dönmedi daha. Yani takım bulamazsa dönecek.
Dönmedi de yani. Evet.
Avrupa'ya giden, o tadı alan, hedefi çok büyük olan her zaman. Şimdi diyelim ki Barış Alper Yılmaz Napoli'ye gitti diyelim. Kafasında Juventus olur, Inter olur, daha üst mevkiler, ne bileyim Premier Lig'de Aston Villa'ya gitti diyelim.
Evet.
İşte Manchester City'ye gitmek ister, Liverpool'a gitmek ister. Hep böyle hedefini yükselten, yüksek tutacak öyle bir lider oyuncu aslında Barış Alper Yılmaz.
Evet.
O yüzden ben hemen döneceğini düşünmüyorum. Oralarda uzun yıllar kalabilir.
Evet. Raif Tutkun adlı takipçimiz aslında gerçekten doğru söylüyor. Haftalar, aylar öncesinden yazmıştı bize Barış Alper'le ilgili. Barış Alper'in ederiyle ilgili, yani hak ettiği değerle ilgili olarak yazmış hatta. Yengecim düşüncem 4 ay olmuş.
3 hafta önce de sizin sayfanıza da yazmışım diyor. Bazı insanlar bazı şeyleri önceden görür. İşte benim de anlatmak istediğim konu şimdi konuşuluyor. 50 milyon eurodan aşağıya Barış Alper'i asla vermemeliyiz. Yani şimdi diyor anca ben bunları diyor önceden öngördüm diyor.
Yani ben katılıyorum. Tabii katılıyorum. 40 milyon euroluk bir rakam gelirse bence oturulur, konuşulur.
Evet.
Oyuncu da gitmek ister öyle bir durumda. Çünkü 40 milyon euro bonservis veren bir takım Barış Alper Yılmaz'a da en az 7-8 milyon euro para verir. Oyuncu da gitmek ister diye düşünüyorum.
Evet. Yılmaz Çoban adlı takipçimiz demiş ki yeni transferimiz aslında hani yeni transfer gibi görmeliyiz demek istemiş sanırım. Ziyech, Zaha, Icardi, Yusuf Demir, orta sahaya sağlam bir adam, 10 numara merkeze, bir de 8'e sağ bek bir de sol bek bitti. <laughs>
Şimdi Icardi ile ilgili olarak Wanda Nara ile acilen oyuncunun barıştırılması lazım.
Evet.
Takım arkadaşları moralini düzeltmek için üzerine titriyorlar.
Morali çok bozuk.
Icardi'nin, onu söyleyeyim. Icardi biraz içine kapanmış durumda.
O da çok duygusal bir de.
Gelen bilgi o kamptan. Sonuçta tam bir profesyonel ama biraz mutsuz. Oyuncular onu motive etmek için, mutlu etmek için, yüzünü güldürmek için gayret gösteriyorlar. Bu da takımdaşlık ruhu. Icardi takımda çok seviliyor. Taraftar ne kadar çok seviyorsa takım arkadaşları da Icardi'yi o kadar seviyor.
Evet. Zaten Yılmaz Çoban'ın da dediği gibi 10 numara sağ bek, sol bek 8'e bunlar zaten isteniyor.
Yani <laughs> sol bek Köhn varken, Derrick Köhn var.
Sol bek. Ha.
Lüks olur şu anda çünkü yabancı sayısı çok fazla. Yabancı gönderilirse sağ bek, orta saha 10 numara biraz şu anda Mertens varken lüks gibi duruyor ama Mertens de 70 maçı 60, en az 60 maçı kaldırabilir mi?
Sağ bek ve orta saha o zaman. Hı hı.
Bence biraz sıkıntılı sakatlandığında orada işte geçen yıl mesela Kerem Aktürkoğlu'nu orada denedi Mertens yedekken olmadı. Çünkü Zaha'ya yer açabilmek için sol kanattan 10 numarayı aldı Galatasaray, o durumda biraz bocaladı, kötü futbol oynadı. Sonra baktık Okan Hoca olmuyor.
Evet.
Hemen tekrar Kerem Aktürkoğlu'nu o yerini aldı. Tekrar Zaha'yı kenara çekti, yedek bekletti. Mertens'i 10 numarayı aldı. Ondan sonra Galatasaray gaza bastı ama orada işte Kerem Aktürkoğlu şundan gitmek ister ama o da Avrupa Kupalarında olan bir takıma gitmek istiyor.
Bakalım bu sene nasıl bir yerleşim yapacaklar. Evet.
Böyle yani Suudi Arabistan'a hani para için gidecekse Suudi Arabistan'a gider. Eğer yedek kalma durumu olursa Zaha şu anda idmanlarda iyi.
Evet.
Zaha satılmazsa sol kenarda Zaha oynayacağı için Kerem'e yer bulmak zor olacak.
Öyle bir durumda ne yapılır bilmiyorum.
Evet.
Bence hani kenarlardaki oyunculardan bir ya da birkaçı gidebilir.
Evet.
Zaha'ya teklifler var. Bence Zaha gider.
Tabii. Giden olunca da şekillenecek biraz. Nereye ihtiyaç hissedilecek?
Bence Tete ile de yollar ayrılacak diye düşünüyorum ben.
Evet.
Tete ile yollar ayrılacak çünkü Shakhtar'la olan dava nedeniyle işte Galatasaray 2 milyon, 2,5 milyon euro gibi bir tazminat ödemeye mahkum edildi. Çünkü orada şu olmuştu, onu da söyleyelim sevgili Galatasaraylılar. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş nedeniyle oyuncu sözleşmesini devam ederken sözleşmesini feshedip Galatasaray'la anlaşmıştı. Ama Shakhtar kulübü dava açtı. Oyuncum sözleşmesi devam ederken beni terk etti. Galatasaray'a imza attı. Galatasaray'da kusurlu buldum. Oyuncuyu da. Galatasaray da dedi ki bak böyle böyle durum var. Seninle sözleşme imzalıyoruz ama yarın öbür gün kulübün dava açarsa biz sorumluluk almayız.
Hı hı.
O tazminatı sen ödersin. Bunu da kabul ettiği için Tete böyle bir durum var.
<laughs> Kalemi düşürdüm.
Bence Galatasaray bu Tete ile yollar ayrılacak bir şekilde, nasıl ayrılacak bilmiyorum ama onu sanki gönderecekler gibi duruyor.
Evet. İrfan Sönmez adlı takipçimiz demiş ki taraftar istedi diye panik transferi yapılmaz. Bu da doğru bir yandan. Ndombele, Tete, Halil vakaları, Angelino vakaları istemiyoruz bir daha. Böyle bir yorumu var. Ve Fatma Başsoy selamlarımızı yolluyoruz. Demiş ki Yusuf Demir ve Halil çok beğendiğim oyuncular. İyi de oyuncular ama performanslarını bir tık üste çıkaramadılar. Ben hala umutluyum demiş. Ne diyorsun?
Halil Dervişoğlu bir türlü patlama yapamadı hala.
Halil Dervişoğlu ve Yusuf Demir.
Neredeyse 10 yıldır Türk futbolunun içinde diyeceğim. Ya 10 yıl yok da tabii ki daha 24-25 yaşında.
Genç de bir oyuncu, evet.
Önünde büyük bir gelecek var. Ama çok çalışmıyor belli ki. Barış Alper Yılmaz'ı örnek almalı. Bence potansiyelli, iyi bir oyuncu.
Evet.
İlk geldiği Galatasaray'daki ilk döneminde başarılıydı. Sonra işte böyle bir var bir yok. Okan Hoca da haklı. Bence oyuncu kendini geliştirmiyor. Niye ben Galatasaray'da oynayamıyorum? Niye ben gittiğim takımda hep yedek kalıyorum diye kendi kendine sorgulamalı, çok çalışmalı. Yoksa yeteneği, potansiyeli var.
Çok da genç, yolu açık. Kütahya'dan Ali Örs adlı takipçimize de selamlarımızı, sevgilerimizi yolluyoruz ve tabii ki hepinize şimdilik gündemimiz bu kadar.
Evet.
Sevgili Galatasaraylılar, inanın biz de takipteyiz. Büyük bir heyecanla sizler gibi biz de bekliyoruz ama lütfen gerilmeyin. Sonuçta sizler şampiyon takımın, uzay takımın taraftarısınız, öyle değil mi?
Tabii şöyle söyleyeyim, gerilecek bir durum yok. Artı hücum hattının Daha da zenginleştirdi.
Evet.
Gücüne güç kattı Galatasaray Batshuayi'yi alarak geçen.
Evet.
Batshuayi'si bile yoktu ya. Orada hani Vinicius'u vardı. O da ne kadar potansiyeli az olan bir oyuncuydu. Baktığında artık Batshuayi iki tane süper golcüsü var. Takım da duruyor yerinde, şampiyon takım. O yüzden rahat olun.
Teknik direktörü duruyor yani her şey duruyor.
Rahat olun. Her şey duruyor.
Kocaman bir Okan Buruk var.
O yüzden hani çok böyle enseyi karartmamak lazım.
Evet.
Şampiyon takım dimdik ayakta. Burada asıl problem Icardi ile Wanda Nara'nın bir an önce barışması lazım. Çünkü Icardi motivasyonlu bir şekilde sezona hazırlanıp sezona öyle girmeli.
Eyvahlar olsun. <laughs> Evet. Ve diyelim ki barışmadılar. Magazinden, sosyal medyadan sene içerisinde de Wanda Nara'nın da haberlerini, resimlerini, şeylerini gördükçe daha da enerjisi düşecek.
Ben barışırlar diyorum. İkisi de birbirine aşık olduğu için, sırılsıklama aşık olduğu için zaman zaman böyle problemler yaşıyorlar.
Umarız, umarız, umarız. Çünkü Icardi çok kıymetli.
Ama bir araya gelirler. Ben bunu söyleyeyim. Bunca yıllık tecrübemle söyleyeyim. Onlar tekrar barışırlar ve her şey normale döner.
Evet. Peki sevgili Galatasaraylılar, her şey sizler için ve takımınız için çok çok iyi olsun. İyi hafta sonları diliyoruz. Bizi izlemeyi, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın lütfen.
Abone olmayı unutmayın asıl.
Abone olmayı unutmayın. Onlar zaten biliyorlar.
Hoşçakalın.
Sevgiler.